Burada. İstanbul'da 50 tane kooperatif var. Bunların arasında İstanbul'da en parlak kooperatif İdir. Bacaklarımıza vurana kadar yine de en iyi durumdayız. 225 bin lira krediyi hangi kooperatife, kaç tane kooperatif veriyor? Biz hep en iyisini esnafımıza sunmaya çalıştık. Bizim görevimiz, genel başkanımızın ifadesi şu, siz esnafa para vermek durumundasınız, başka bir göreviniz yok diyor. Ben de esnafın lafını elimden geldiğince hakkaniyetle vermeye çalıştım. Eksiği olan olur, gediği olan olur, alamayan olur. Ama bir örnek olsun. Bir gün önce, dün beni bir Karslı bir arkadaşımız arıyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Takdir sizin. Bakın, az önce mevzu oldu. 5 yıl önce bu kooperatif çalındı. Çalınmak istedi. Bu memlekette FETÖ darbesi olmadan önce ben bu kardeşiniz olarak söyledim bunu. Kayıtlarda var. Bize operasyon, FETÖ operasyonu yaptılar. Devlet gibi aynı elimizden kooperatif çalmaya kalktı. Paraları siz ödeyeceksiniz. 200 bin lira kredi alan adam borcunu ödese bile bu kooperatife bu kadar borçludur bu kooperatif batarsa. Onun için biz çoluk çocuk oyunu falan yapmıyoruz. Çoluk çomakla oynamıyoruz. Haddini bilen bilecek, bilmiyorlarsa Şenol Ata olarak diyorum ben onurumla başkanlığı bırakırım. Ben böyle bir adamım.
Evet, kıymetli misafirlerimiz hoş geldiniz. Yaklaşık bir yıldır ben yönetim listesinin asil listesindeyim. Bundan önceki yaklaşık bir 6 senedir de Esnaf Kefalet Kooperatifimizin seçim süreci yaşandı. Seçim süresi esnasında da hiçbir talep etmeden Şenol abi bu listesiyle beraber seçim kazansın diye hiçbir talebim olmadı. Kesinlikle. Şenol abi de sağ olsun bizi saydı. Yedek listesine yazdı. Yedek listesine olmama rağmen en az Şenol Ata kadar çalıştım seçimde. Seçimden sonra da bir sürü esnafımıza, kardeşimize, dostumuza elimden geldiği kadar, gücüm yettiği kadar kurallar içerisinde, şartlar içerisinde yardımcı olmaya çalıştım. Başkana ulaşamayan beni aradı, hiç çekinmeden bütün esnafın derdini, sıkıntısını ortak olduk. Ama kredi kullandı ama kullanamadı. 6 seneden beri bu kooperatifin içerisindeyim, yedek listesinde. Hasbelkader Ahmet Turhan kardeşimiz yönetim listesindeydi. Bir sebepten dolayı listeden düşmek zorunda kaldı. Yerine ben yedek listeden yukarı sistem olarak çıkmak durumunda kaldım. Şimdi yaklaşık da yönetim kurulu her biri de burada zaten. Yaklaşık da bir ay öncesinde bugün burada bu seçimin olacağı zaten belliydi. Gerekli esnaflara postane üzerinden zaten davetiye gönderildi. Fakat Şenol abi, abi diyorum, başkan demiyorum, abimiz, yine abimiz. Fakat Şenol abi hiçbir şekilde hiçbir yönetim kurulu arkadaşına sen varsın, sen yoksun demedi.
Kimse de soramadı ona ki abi ben var mıyım yok muyum? Kimse bir şey de demedi. Ben kendim sordum, dedim abi liste senin, kooperatifin başkanısın. İstediğin kişiyi listene yazabilirsin. Beni de yazmayabilirsin. Ama bunu bize söyle. Bizim de bir onurumuz var. Son dakikada yarım saat kala, yarım saat önce Şenol abi dedi ki yönetimde 2 tane Trabzonlu var. Esnaftan da tepki var. Sen Trabzonlu olarak çocuksun. Ömer Erdoğan var abimiz, Esnaf Odası Başkanı. Onu yönetime yazacağım, seni yazmayacağım. Yarım saat önce. Yarım saat önce söylenecek iş değil bu. Benim buraya arkadaşım, dostum, akrabam geldi, seçim var diye çağırdım. Ben listede yokum. Sonrasında denetim kuruluna hani ben biraz problem yapınca seni dedi denetim kuruluna yazalım. Bunu da niyet böyle olduğu için bu niyeti de kabul etmiyorum. Etmedim. Kazanmak, kaybetmek. Ben iki seçime de girdim. İki seçime de adam gibi kaybettim, çıktım. Kimseye de bir kusurumuz, kabahatimiz olmadı. Bugün de aynı şekilde kimseye bir kusurumuz, kabahatimiz yok. Yarım saat kala bir insana sen listede yoksun, seni yazmayacağım, Trabzonlusun diye denmez.
Şenol.
Hatta burada bütün üyelerimiz var. Bir kişi desin Serdar Şahinoğlu bu listede olmayı hak etmiyor. Eyvallah. Listemi geri çekeyim.
Serdar.
Bir kişi sebep, haklı bir sebepten dolayı desin.
Kısa kesin, kısa kes.
Kesiyorum. Listeyi alabilir miyim Sayın Başkanım? Kesinlikle de böyle bir adaylık gibi düşüncem asla yoktu. Yarım saat önce bana sen listede yoksun dedi. Ben de kendi kalemle az önce içeride 10 dakika önce liste yazdım. Şenol abi de yine bizim abimiz. Madem sen bir Trabzonlu sana iki Trabzonlu fazla geliyor. Ben bir Trabzonlu'yu eledim. Ömer Erdoğan da bizim yine abimiz, yine Esnaf Odası Başkanımız. Ama bize yol vermesi lazım, gençlerin önünü açması lazım.
Ver. Tamam, tamam.
Şenol abi de benim bu çıkarmış olduğum listeyi kabul etmedi. Alternatif olarak da Şenol abinin olmadığı bir liste daha çıkardı. Aynı anda da ikisini de yazdım. Açık, açık ve net. Bugün de şimdi burada ama buradan efendi bir şekilde kazansak da kaybetsek de çıkarız. Kurum yine bizim. Kimseye bir saygısızlık yapmayız. Kimse de üzülsün istemiyoruz. Eski yönetim arkadaşlarımız her biri benim için çok kıymetli. Her biriyle güzel vakitler geçirdik. Kooperatifimiz gerçekten çok başarılı bir kooperatif.
Sevgili kardeşim kısa keser misin?
Kesiyorum. Bu sebepten dolayı böyle bir liste çıkardım. Hepinizin de affına sığınıyorum. Her birilerini üzmüşsek affola, ama bu iş yarım saat kala yapılmaz. Bir kişi çıksın yönetimden desin ki sen daha önce sen bu listede varsın veya yoksun, bir kişiyle konuşmuş Şenol abi. Bu iş böyle olmaz. Ben de bu sisteme karşıyım.
Tamam kardeşim, tamam.
Yani Şenol abi ne kadar yakınında olsa üslup yanlış. Bu şekilde de bir yanlışımız olmuşsa her bir yerden özür dileriz.
Tamam Serdar. Tamam Serdar. Bakın.
Herkes hoş geldi. Her birinizde de emeğim olduğunu düşünüyorum.
Kısa keserseniz sevinirim.
Allah rızası için liste birleşsin. Ben bu kadar acı çektiğim bir günü hatırlamıyorum.
Nasıl yiyecekler seni ya? Ya yasa gereği sen yenebilir misin ya? Sen istifa etmediğin müddetçe seni kimse yiyemez. Serdar.
Ya bir boş çıkar mısınız oradan?
Beyler böyle bir şey olmaz ya. Serdar. Siz daha gençsiniz arkadaşlar, bunun süresi var, başka zamanlar var. Yapmayın şunu ya. Ver bak, ver bak. Serdar, uzatmanın anlamı yok. Sen o da Allah hakkını yiyemez. Öyle bir şey ya. Siz bir kooperatifi ne sanıyorsunuz ya?
Yazılan adamların şu an yönetim kurulu üyesi olamayacaklarını bilmiyorlar bunlar, biliyor musun?
Ben onu yedim, o beni yedi. Kooperatif yönetimliğinden düşmenin bir şartları var. O şartlar olmadığı müddetçe seni kimse düşüremez. Ya tamam sil onu yaz. Şu anki talebi de o. Allah Allah. Arkadaşlar, arkadaşlar Allah aşkına. Canım benim. Abi şurada 4 var ya. 4, 4. Şuradan biri çıksın o girsin. Yaz yaz. Okuyacağım. Yok abi olmuyor. 2000'e kadar 4. 2000'den sonrası 5. Yazsana abi. Tamam tamam yaz onu. Hangisini istiyorsan onu yaz abi. Oraya Serdar'ı yaz. Yaz oraya Serdar'ı. Ya Serdar. Ya beyler yeter ya. Ya bir kişi olur mu Şenol Bey kabul etmeden olmaz.
Tamam Serdar'ın listesi ayrı, bizim listemiz ayrı oynar. Hayır, tamam. Hadi gel. Olmaz abi. Ya Ali'ye söyle fazla müdahale etmesin. Ha Ali'ye söyle fazla müdahale etmesin. Bak ben şimdi ona ben davranacağım. Ali'ye söyle fazla müdahale etmesin. Ali müdahale etmesin Serdar'a. Etmesin. Ali müdahale etmesin.
Mustafa Güler bütün kabahat senin. Gel.
Hepiniz 70 yaşındasınız. Bir tane demiyorum. Biz 70 yaşındayız. Oğlum sen oldu. Ben sizden o cesareti bekliyorum ama yok sizde. Siz benim babam Yeter, doğru diyor.
Ne alıyorsun?
Bak doğru diyor. Yaşlısınız. Bir tane demiyorum. Ben sizden bunu bekliyorum ya. İsmail amca hala sizin bana bak. Hayır ya. Sen 70 yaşındasın. Sus lan. Ulan kim başını? Lanet gelsin bize. Siz 70 yaşındasınız.
Ya suç bizdeki seni seçiyor zaten.
Ben sizden onu bekliyorum.
Ömer abi dedim değil mi? Dedim değil mi? Dedim değil mi? Yalvardım değil mi Ömer abi?
Ben yalvarmadım.
Yalvardım değil mi? Dur dedim, dur.
Birleştirdim ben.
İyi de yürüyemiyorlar. Bıraksın başkası geçsin oraya. İyi de yani böyle değil mi yani? Yürüyemiyorsun.
Allah aşkına ya.
Ya dur da, dur da. Sakinleş, dur, sakinleş. Ya başkan milleti sakinleştir.
Tamam.
Hayır. Başkan etrafı düşmüşler.
Arkadaşlar ortamı germek için üslubu düzgün kullanalım. Lütfen. Önce amca diyorsunuz, sonra bastonla diyorsunuz. Burada şahıs kullanmıyor. Burası bir kurumdur yani. Ama ortamı zorla geliyorlar. Gerek yok.
Ortalığı yatıştırmaya çalışıyorsun, konuşuyorsun.
Baston lafını ağzına alma. O baston lafını ağzına alma. Bir şey dediğimiz yok.
Bu yönetim olmayacak. Bu yönetim olmayacak.
Terbiyesizlik yapıyorsun. Baston lafını ağzına alma.
Ben
Terbiyesizlik yapma. Terbiyesizlik yapma.
Sakin ol, sakin.
O baston lafını bir de ağzına alma.
Bu yönetim olmayacak. Bu yönetim olmayacak.
Terbiyesizlik yapıyorsun. Baston lafını ağzına alma.
Bak sen
Terbiyesizlik yapma.
Ya ne oluyor?
Terbiyesizlik yapma.
Sakin ol, sakin.
O baston lafını bir de ağzına alma.
Allah kahretsin herkesi ya. Emeklere yazık, emek.
Sakin olun lütfen. Lütfen sakin olun. Bakın arkadaşlar. Ne güzel gidiyordu. Liste mi olacak? Ne demek yani? Üç liste mi olacak yani? Ne demek yani?
Bak arkadaşlar, çekilin şuradan.
Burada üye olmayan da bir sürü insan var.
Bırakın lan.
Liste. Sultanbeyli Kooperatifine tek liste yakışır. Oylarınızı sunuyorum kabul edenler.
Serdar ne diyorsun?
Dedi, oyladık, bitti. Bitti kardeşim, herkese ne diyorsun yok. Hayırlı uğurlu olsun. Bitti. Bitti. Bu kadar abiciğim, yeter ya. İstedim ki siz çözün. Çözülmedim. Ben de böyle uygun gördüm. Allah utandırmasın, Allah mahcup etmesin. İnşallah kooperatifimize hayırlı olur.
Oğlum bir şey olmaz.